Geldi de iğrenç iğrenç bir gazete geldi.
Geçen haftaya damgasını vuran Antalyasporlu Lokman Gör'ün VTV'ye yönelik küfürleri hakkında kulüp başkanı Gültekin Gencer ilk kez konuştu. Kale çizgisinin dün akşamki konuğu olan Başkan Gencer, genç oyuncuya para cezası kesileceğini söyledi. Yönetim kurulunun birinci gündem maddesi olan olay için Genel Müdür Cenk Soyer'e araştırması için yetki verdiğini belirten Gencer, yönetmeliğin izin verdiği en ağır cezanın kesileceğini söyledi.
Yönetim kurulu toplantımızın birinci gündem maddesi Lokman Gör'dü. Yönetim kurulunda bu olaylar tespitli olduğu için zaten biz hem savunmasını izleyeceğiz hem de para cezamızı keseceğiz yani nihayetinde. Ceza yönetmenimiz izin verebildiği en üst cezayı vereceğiz. Bak, evet. Ne diyorum bunu altına.
Çok iyi.
Ben bugün kulüp müdürümüz Cenk Bey'le de aynı şeyi görüştüm. Yönetmenimizi çıkar. Bak, verebileceğimiz en üst ceza neyse yönetmenlik doğrultusunda, çünkü ahkam kesmek, gelişigüzel rakam söylemek son derece yanlış olur.
Antalya basınının Antalyaspor'a olan desteğinden dolayı Lokman Gör'ün para cezasıyla kurtulacağını söyleyen Başkan Gencer, bu olayın tekrarlanması halinde genç oyuncunun daha büyük cezalarla karşı karşıya kalacağını vurguladı.
En azından gerekli dikkati çekilir. Ama bu olayın tekrarında da kesinlikle para cezasından falan kurtulamaz. Evet. Daha büyük cezalar olur. Şu anda para cezasından bu işin kurtulması da Antalya basınında Antalyaspor'u sevmesinden, Antalyaspor'un bu şampiyonluk konuda herhangi daha büyük zararlar verilmemesi yönünde temennileri ve düşünceleri. Köşe yazılarında algıladığım o. Aynen. Bize işaret edilen de o. O doğrultuda olduğunu düşünerek Koray Bey de burada zaten.
Başkan Gültekin Gencer'in VTV'de yaptığı bu açıklamaların ardından Ankara'da toplanan Antalyaspor Yönetim Kurulu üyeleri birinci gündem maddesi olarak küfür olayını masaya yatırdı. Kırmızı beyazlı yönetim sarf edilen küfürden dolayı Lokman Gör'e 50 bin lira ceza kesilmesi kararını aldı.